İleride bir sürü şey. Hepsi, hepsi zarar gördü. Bunu atmada biraz biraz kurtarırız yani. Erkek. Bu da dişi. Bu Nisan ayının işte ikinci haftasına girerken yaşamış olduğumuz ülkemiz için de belki deprem gibi bir afet diyebiliriz tarım için. Bu zirai don yaklaşık kırk ilde ciddi anlamda etkili oldu. Bu illerden bir tanesi de e, ne diyelim meyveciliğin, bağın merkezi illerden bir tanesi Tokat. Ee, öncelikle biz e, üreticilerimize e, büyük geçmiş olsun diyoruz. E, yaşanan e, bu e, zirai donla ilgili Tokat ili genelinde yaklaşık bir e, yaptığım görüşmelerde altı bin liralık, altı milyar liralık bir e, hasardan e, bahsediliyor. Özellikle e, Tokat'taki zirai donla ilgili e, gördüğümüz e, şey zarar büyük bir kısmı meyvelik alanlarda. Yani bu fındıktır, işte cevizdir başta olmak üzere e, e, ve bağda e, bu hasar söz konusu. Tarla tarımı yapılan e, işte patateste ve diğer e, e, pancar gibi değişik ürünlerde bu kadar hasar söz konusu değil. Bu afetleri daha sık yaşamaya başladık. Kış ortasında otuz dereceleri görmeye başladık. Bölgelere göre e, tür ve çeşit seçimlerine biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Şu anda e, Antalya, Mersin civarında örtü altı yetiştiriciliği meyvecilikte yoğun yapılıyor. Nedir? Muzda yapılıyor, kayısıda, erikte, şeftalide yapılıyor. Özellikle kirazda ve benzeri bazı ürünlerde kesinlikle örtü altı meyveciliğe yavaş yavaş geçmek lazım. Çünkü dondan korunmanın en e, kolay yollarından bir tanesi de örtü altı meyvecilik. E, dünyanın da gelecekte bu tip afetlerden korunmak için örtü altı meyveciliğe geçeceğini düşünüyoruz. Bununla ilgili de çalışmalar yapılması lazım.